Tribünlerin kalbinde maçı atacak 2025 Süper Lig sezonunun ilk maçı bu akşam saat 21.30'da Galatasaray Gaziantep karşılaşmasıyla başlayacak. Futbolun enleri 90 dakika boyunca ter dökecek. Başlıyor. Galatasaray Gaziantep karşılaşması olacak. Maçla ilgili neler söyleyeceksiniz? Tahmininiz neler?
Tahminim şöyle ki, Galatasaray'ın ama öbür türlü şu an yeni şeyler var, transferler var. Transferlerde
Yani
lige
Peki maçın kaç kaç biteceğini düşünüyorsunuz?
Kesin 2-3 kesin atar. Galatasaray'ı biliyorsun. Yani
Osimhen'in gelişiyle
Türkiye'yi temsil eden bir takım Galatasaray.
enlerden.
Evet. Öbürleri de öbür takımları Avrupa Kupası almış.
Adamsın lan dayı sen.
Bir sürü kupaları var. Güven verir.
Efendim, 2025 Süper Lig sezonu açılıyor. Bugün ilk maç oynanacak. Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Bir Galatasaray olarak söylüyorum. Gaziantep bugün yensin, yenemezse diğer ikinci maçta çok farklı yer.
Sen de.
Ligin hiç belli olmaz. İyi oynayan taraf Galatasaray 3-4 tane atar. Gönlümüzden bu geçiyor.
Dostum, bu akşam 2025 Süper Lig sezonu başlayacak. Galatasaray Gaziantep karşılaşması olacak. Maçın kaç kaç biteceğini düşünüyorsunuz? Nasıl geçer sence maç? Sezon hareketli olacak.
Abi şimdi bence akşam Galatasaray'ın deplasmanda oynuyor Gaziantep'te. İlk maçın deplasmanda olması bizim açımızdan daha zor bir şey ama Galatasaray Galatasaray'dır. Türk takımı. Yani ikinci takımlar gibi değil. Galatasaray kimsenin rakibi değil. Ben Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Osimhen, Icardi, Leroy Sané yok mu? Muslera yok mu? Bunlar fark etmez. Galatasaray çıktığı rakibini zorlanarak da olsa yener. Ümidim Galatasaray'ın 3-1 4-1 yenmesi dediğim gibi. Golleri Barış, Roland Sallai ve başka Torreira atar diyorum. Yani 3-1 biter diyorum.
2025-2026 Süper Lig sezonu adeta bomba gibi geliyor.
Tamam.
İlk maç oynanacak.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya aslında ben heyecanlanmıyorum. Bak, ben Galatasaraylıyım. Bak, bak formam, 5 yıldızlı formamla beraberim, gördün mü? Çek yakına al böyle. Al böyle güzel güzel. Benim evimde bak formam duruyor.
Evet. Bu da E5 kardeşler yazdırmışım özel. 10 numara.
Fanatik mi Galatasaraylısın?
Gizli. Fazla fazla şey yapma.
Efendim 2025 Süper Lig sezonu başladı. Bugün ilk maç oynanacak. Sizce Galatasaray Gaziantep maçında karşılaşmada skor ne olur?
Şimdi skordan önce nedir? Önce takımlar sezon başı olduğu için daha yeni, en az 3-4 hafta geçmesi lazım ki Galatasaray'ın takım halinde oturacaklar. Mesela Osimhen sezon bitti, antrenman yapmadı. Hazırlık kampı da geçirmedi. Yani Osimhen'i Şampiyonlar Ligi'ne kadar bekleyeceğiz bir. Evet. Icardi zaten sakat geldi, ayrı bir hikaye onunki. Ondan sonra takımda zaten oynatabileceğimiz kim var? Sane var. Sane şu an hazır değil.
Aynen.
Hazır değil. Biz geçen seneki ama en önemlisi, şimdi transferler yapıldı, edildi ama en önemli transfer kaleci sorunu. Ederson'un bir an önce alınıp takıma konması lazım. Şimdiki kaleciyle idare edebiliriz 2-3 hafta ama önemli olan Şampiyonlar Ligi'ne bir de derbi maçları yok.
Gideceğiz.
Şimdi 3-4 hafta büyük takımlarla dahil, Anadolu takımlarla dahil bir rolantide böyle gidecek. Bunun zaten açık örneği Beşiktaş'ın şartlarla oynadığı maç. Şartlar mesela ayın 26'sında açtı Haziran'da. Beşiktaş Temmuz'un 10'unda açtı. Aradaki fark futbol şeyi biraz fark etti.
Siyaset yok. Futbol var. Ha.
Bu bilgi ben skordan beraberlik de çıkabilir, mağlubiyet de olabilir ama Galatasaraylıyım.
Gel. Gel yengeyi de al.
Galatasaray alsın isterim.